Düzenleme ile ilgili yanıltıcı birçok haberin yer alması sebebiyle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yazılı bir açıklama yaptı. Buna göre, bakanlığımız, emeklilikte yaşa takılanlar için yapılacak düzenleme konusunda başta işçi ve işveren örgütleri olmak üzere, odalar ve diğer ilgili sivil kuruluşlarla sürdürdüğü görüşmeleri tamamladıktan sonra çalışmaya nihai halini verip T B M M'ye sunacak ve uygulama takvimi, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından belirlenecektir. Denildi. Ayrıca Bakan Bilgin'in son E Y T açıklaması şöyle oldu: E Y T'yi Aralık ayı içerisinde meclise takdim edeceğiz. E Y T yasası ile emekli olacak bir virgül beş milyon kişi var, kapsam belli, prime takılanlar olmayacak. Milyonlarca E Y T'li var deniliyor. Rakamlar beş milyondan sekiz milyona kadar çıkıyor. Şu anda yaş şartını kaldırsak emekli olacak, prim gün sayısı ve hizmet yılı tutan bir nokta beş milyon insan var. bir nokta beş milyon dediğim rakam, Haziran'da aldığımız veri, bu rakam yıl sonu itibarıyla değişir. Bazı milletvekillerince, prime takılanlar gibi bir şeyin oluşacağı söyledi. Prime takılanlar olmayacak. Çünkü o günkü, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi prim gün şartını değiştirmiyoruz, beş bin ve beş bin dört yüz iki şartı kaldırmıyoruz, prim gün sayısı ve yıl sayısı. Kadınlar için yirmi, erkekler için yirmi beş şartını yerine getirdikleri zaman onlar da bundan istifade edecekler. Yani yaptığımız herkesi kapsayan bir düzenleme, sınır koyan değil. İyi açıklamada bulundu.